Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Nevşehir İspenç. Bugün sizlere tavuğun gurk olup olmadığını anlatacağım. İlk önce tavuk her zamanki yumurtladığı folluğa çıkar. Orada yatar. Sonra insana saldırır, kabarır. Böyle sesler çıkarır. Ben bu tavuğu gurka yatıralı yaklaşık üç buçuk dört gün oldu. Tavuğumu geçen sene Ramazan bayramından bir gün sonra almıştım. Adı Kübra. Tavuk oldukça uysaldır. Bu tavuğun adı Elmas. Bu tavuk bana aslında yeni geldi. İki aydır bende. Gurk tavuğumuzun altına dokuz adet yumurta koydum. İspenç olduğu için biraz küçük bir ırk, yani bantam. Ee, kendi damızlıklarımın yumurtasını koydum. Hepsi beş parmak. Gülübik. Bol sakallı. Sadece horozun bir ayağında dört parmak var. O da ahırda beslendiğinden ayağındaki pisliği temizleyeyim derken parmağını kopartmışlar. Evet arkadaşlar, inşallah sizi bilgilendirebilmişimdir. Görüşmek üzere.